Arkadaşlar. Allah! Dur, beni alacakken öldük lan. Neyse. Gördüğünüz gibi base'im bayağı güzel oldu. İlk videom. Vallahi ilk videoya göre iyi. Siz istediğiniz bir birey not vereceğim her gün. Ayrıca bugün size bu birey notları nasıl yaptığımı detaylıca açıklayacağım. Şimdi hızımızı ayarlayıp gidelim. Hadi 217. Bir de düşünüyorum. Hiç de iyi değil. Maxlayalım şu anda. Ayrıca da şunu da aldım. Göstereyim. Şunu aldım. Güzel. Toksini de almak istiyorum ama onu almak biraz zor ya. Arkadaşımla zaten trade yaptık bunun için. Öyle bir trade değil yani. Şu gösterdiğimlerden bir tanesi bunun karşılığında. Dolandırılmış mı bilmiyorum tam olarak. Güzel bir sopa harbi. Bir kere bana birisi vurmuştu bunu en güçlü haliyle, uçuk haliyle. Uçmuştum. Sel beni tutamamıştı. Sel yukarı. Yıldırım gelmesi herhalde beni öldüremeyeceklerdi. Gördüğünüz gibi artık şöyle geçelim. Zümrüt mü? Zümrüt. Gösterdiğimiz tüm birey notlarda birey not açımız var. Allah! Öldüm la. Şimdi permanent sunucudayım. Onun için söyleyeyim. En adına yapacağım bu işi. Tung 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 sahu diye şöyle dolaşan tiplerden değilim ben tabi. Lan benim mimim yok ki. Dans edecek şeyim yok. Param yok. Öyle, sadece sade bir edit yapıyorum. Ayrıca canlı yayında başlamak istiyorum. Ama 34 aboneyim. Abone olursanız sen. O yüzden tüpere falan da göndereceğim arkadaşlarıma. Abone olsunlar. Agam bana fake hesap açmıştı. Hatırladım. Hepsinin o beni. Bunun bir nedeni de var. Birazdan açıklayacağım. Bir tane güzelden bir birey not alalım diyelim.
Diyelim ki paranız yok. Yeni aldınız bir brainrot'a da para veremiyorsunuz. Yani şunu aldın dedi. Şu aldınız diyelim. Şöyle kaçmayı başardınız yavaşça. Paranız yok. Bunu nasıl yapacaksınız? Hop gösteriyorum. Ayrıca bu parasını yeter yeter. Bir 30'a kadar yükseltirsiniz. Ne kadar kullanmak istemiyorum ya. Yani bunların ikisini koyuyorsunuz. Bunların level'ları buna geçiyor diyelim. Yakınsa 120'ye çıkıyor. Her bir brainrot'ta işe yarıyor. Bu kısa bir video oldu. 50.000 abone olmak istiyorum. O yüzden sizin desteğinize ihtiyacım var. 50.000 değil, 50 abone. Sadece canlı yayın açmak istiyorum bir kere. Lütfen arkadaşlar abone olun.